Bugün, bugün günlerden engelliyim. Farkındayım. Ve bunu kabullenmek zorundayım. Görmüyordum ama görebiliyordum. Çünkü görenlerden daha güçlüydü hislerim. Klasik bir müzikti dünya görmeyenler için. Bir çay tadında yaşanırdı hayat. Şekersiz olmasına rağmen içebildiğim. Görmeyenler için şiirdir nefes almak. Cümle cümle vursa da keder, vazgeçmemek. Görmeyenler için parmak uçlarıdır gözler. Varsın dünya karanlık olsun. Yaşam ışığımdır azmin zaferi. Elimden bir şey gelmiyor çoğu zaman. Hüzünler biriktiriyorum cepsiz ceplerime. Dört duvar arasında saklıyorum gözyaşlarımı. Sakın hor görmeyin beni. Engellerime engel olun sadece. Çok şey istemiyorum ey insanlık. Gülüşlerinize, gülüşlerinize beni de ortak edin. Biraz da derdime ortak olun. Konuşamıyorsam siz susmayın. Duyamıyorsam vurdum duymaz davranmayın. Yoksa dokunur gururuma. Sahipsiz kalırım kendime. Kaybolup giderim karanlıklarda. Adımı unutturdum. Güneşe uzanamam, yıldızlara küserim. Karanlığa gücenir, hayata isyan ederim. Hıçkırık tadında yaşıyorum hayatı. Biraz ahım var, biraz da acım var. Ama seviyorum yaşamayı. Her ne kadar koşamasam da sokaklarda, felç olsa da bedenim, felç olmadı duygularım. Ağır aksak sevdalardan geldim. Nice engelleri aşmak için sevdim. Engelliydim. Engellere takıldım. Engellerime ortak aradım.
Engellerime engel olun. Geçemezsem yoldan karşıya, ayaklarım olun. Yaşam denizinden bir avuç mavi de bana verin. Çok şey istemiyorum ey insanlık. Vicdanlarınıza maskara olmayın. Beni görünce yolunuzdan sapmayın. Özrüme özür katmayın. Çok şey istemiyorum ey insanlık. Biraz duyarlılık, biraz da, biraz da kol kanat gerin. Engellerime engel olun ve unutmayın. Her sağlam insan bir engelli adayıdır. Ve engeller el ele verince aşılır. Engellere, engellere engel olalım, engel olalım, engel olalım.